Arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben şimdi gideceğim de Sıla'dan şimdi ters tepki alırım diye de korkuyorum biraz. O yüzden <laughs> korkuyorum. Gitmeyeceğim. Çikolata alsaydım bari. Yok. Ben çikolatayım zaten. Affeder. Sorunu anlattım. Neyse gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. Söz gidiyorum.
No. No.
Gelebilir miyim?
Ne oluyor?
Gelebilir miyim?
Ne oluyor?
Bir şey yok, gelmeyeyim mi?
Yayın mı açtın?
Evet. Gelmeyeyim mi?
Ne oluyor?
Öyle canım sıkıldı geleyim dedim. Bir sis yazıyorlar. Beni içeri almıyor, farkında mısınız şu anda? Ben sorunu anlattım vallahi Sıla. Her şeyi anlattım. Beni haklı buldular.
Hadi ya.
Evet.
Şeyde anlattın mı peki? Surat asıp da bana benim yüzüme bakmadığını, son anda benim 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 bırakın ben evime gidiyorum deyip çekip gittiğimi.
Evet. Sinirli olduğumu söyledim. Evet arkadaşlar, A V M'de bir de dedi ki ben gidiyorum evime deyip gitti.
Evet. Her şeyi anlattın mı? Kim haklı?
Ama sen trip attın bana.
Ben atmadım, sen attın gerizekalı.
Atmak zorundaydım çünkü orada herkes bize bakmasını istemedim.
Or orası değil olay.
Fotoğraf çeken sendin ama öyle beş x'le.
Çekmeyeyim mi?
Çekme.
Çekeceğim.
Anksiyetem olduğunu biliyorsun.
Kavga etmeye mi geldin? İyi git.
Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Sizin yüzünüzden geldim ben.
Gel gel salak gel. Kabul etmiyorum ama özür dilemedim çünkü.
Ben normaldeki isteğimden gelmedim bu arada. Kahve almaya geldim.
İsteğinden gelmedin mi?
Evet. Kahve almak için geldim.
Kahve istediğinden geldin yani.
Evet.
Benim de.
Ver kahvemi.
Bu kadar kalmış.
O kadar yetmez, kahve yarat bana. Bu ne ya, evin kapkaranlık. Bu ne oğlum?
Kahve.
Bu ne?
Evet.
<laughs> Ben öyle çal çalkalandı kahvesi. Bu ne ya? Baş...
Dalgona bu kadar kalmış.
O yetmez bize.
Yok başka kahve. Yetmez mi?
Yetmez. Ya yeter de ben bunu sevmem ki böyle. Ben şey var sandım sende. Sen içiyor musun?
Onu da yapabiliyorsun.
Nasıl yapılıyor bu?
Kahve özü işte aynısı.
E yap o zaman. <laughs> E yapsın, ne olacak ya?
Ben yapacağım de.
Yap hadi, biz de içeriz biraz.
Hayır canım, sen Melih Yıldırım kahvesi yap bakalım, içelim.
<laughs> Sıla bak her yerim ağrıyor lütfen. Noel Noel benim sinirimi bozma.
Noel'de yılbaşı.
Aman işte yılbaşı.
Biz Noel kutlamıyoruz. Siz mi getirttiniz bunu? Ne güzel Squid Game izliyordum.
Bitti o. Ben bitirdim onu. Ben de daha iyi duruyor. Ne var Sıla, ne var? İstemiyorsan gideriz evimize.
Git. Hayır.
Bırak telefonumu.
Benim evime giren bir şey çıkamaz. Sen git, sen git, bu kalabilir.
Niye? Telefonumu almadan bir yere gidemeyeceğim sen biliyorsun.
Tamam o zaman gitme.
Tamam, ben kahvemi içip gideceğim sonra.
Yap.
Nasıl yapacağım?
Süt var dolapta.
Nasıl yapılıyor ben bilmiyorum ki. Direkt içine tozunu koyup mu? He? Dalgona gibi mi?
Evet.
Ha tamam, öyleyse yaparız.
Yani inşallah öyledir.
Yaparız sultanım. Ceketimi almayacak mısın?
Yok almayacağım. Kendini atacağın yeri bilirsin.
Tek hesaptan benim yayınımı izlemiyoruz sanki yalan. Her şeyi görüyorum. Tek hesaptan benim yayınımı izliyor muydun, izlemiyor muydun?
Hayır.
Yemin et.
Gerizekalı, fake hesaptan izledim. Kendi hesabımdan izlerdim.
Kendi hesabından izliyor muydun?
Evet. <laughs> Yarısına kadar izledim de sonra kapattım.
Biliyordum. Biliyorum. Adamımı biliyorum. Adamım. Bir daha beni dışarıda beş x çekme. <laughs> Tamam mı?
Sen de beni çekme o zaman.
Bak bir tane çekti, dedim ki Sıla rahatsız olurum, çekme. İkinciyi çekti, diyorum bak Sıla insanlar bakacak bize, çekme rahatsız oluyorum diyorum. Sıla hala böyle. <laughs> En son tuttum elini, dedim ki Sıla yeter.
Benim kırıldığım konu o değildi ki. Arabaya bindiğimizde böyle şey, e, gülüp eğlensem ben devam ederdim ona.
Bu arada biz bu kavgaları yaşarken gidip birbirimize hediye aldık. <laughs> Yılbaşı hediyesi aldık. Neyse. Ben kahvemi yapayım. Bana yok bu tripod gibi bir şey, şöyle koyayım ya. Hı?
Tamam neyse.
Ne?
Neyse söylemeyeceğim.
Söyle söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyle, ikinci kavgayı da yarat.
Telefon gibi bir şey yok ki.
Ay bak bunu da bu bakamıyorum. Böyle daha rahat.
O hatalı. Ben hatalı değilim. Ver. Teşekkür ederim.
Hı bunu.
Bu.
Ya bir de şey, özür de dilemiyor. Üstelik sizi de alıp geliyor ve size anlatıyor olayı. Bizim hiç ilk defa bir kavgamızı öğreniyorsunuz siz, farkında mısınız?
İlk <laughs>
İlk defa, hayır, kavgamızı, arka planda yaşadığımız kavgayı ilk defa öğreniyorlar.
Olsun.
Çok sıcakladım, üstümü değiştireceğim.
Evet, senin evin çok sıcak. Benim evim çok iyiydi ya.
Üşüdüm çünkü böyle sıcak.
Ben haklıyım. Niye sen haklısın abla? Melih Yıldırım ben. Şımarma. Nereye koyacağım?
Duyuyorum.
Duyduğunu görüyoruz zaten.
Duyduğumu görüyorsun.
Duyuyoruz işte. Her neyse. Bak bana üstten yazıyorlar, diyorlar ki ilk defa değil, onun onun e, ondan da dinlediğimiz kavgalar oldu yazıyorlar.
Kim yazdı?
Yazdı işte biri.
Kim yazdı?
Diyorlar ki sadece senden değil <laughs> başkasından.
Kim yazdı?
Sadece diyor.
Bak.
Sen de kahve. Diyorlar yani.
Ne zaman Allah aşkına benden bir kavga öğrendiler?
Aynur teşekkür ederim. Bilmiyorum arkadaşlar. Süt çıkartır mısın?
Dolapta kendine.
<laughs> Allah Allah. Alırım Sıla. Alırım.
Al.
Bozuk süt içireceksin değil mi bana öleyim diye?
Manyak mısın? Bozuk sütün benim evimde ne işi var?
Tamam öleyim Sıla o zaman ben. Tamam öleyim.
Çıkarmadım kahveyi.
Tamam, öleyim. Sen onu istiyorsan öleyim ben.
Geber.
Ben tokum sen ye. <laughs> Allah Allah.
Geber dedim, ne alaka?
Sütü karıştırıyor muyuz? Çalışıyor muyuz?
<clears throat> Bir şey söyleyeyim mi? Bunun böyle çıkacağını ben de bilmiyordum.
Bak. Yanlış bir şey yapıyoruz değil mi şu an?
Galiba evet. Arkadaşlar bunu böyle dalgona yapılır mı bununla?
Ona <laughs> yapılmaz, ben biliyorum, ben kahve uzmanı bir insanım.
Ama ne yapayım, bende de bu kadar kaldı.
Bununla böyle olmaz.
Yapılır mı?
Yok bak olmaz o diyorlar. Olmaz çünkü bu şey sıcak suyla olan bir şey. Sen yaptın mı hiç daha önce?
Hayır.
E niye o zaman bana al oluyor bu dedin?
Aman boş ver. Al bundan da ekle biraz. Oh, kahve krizine girelim.
Kel krizi mi?
Kahve krizi. <laughs> Aklım fikrim boxer'da.
Aklın fikrin boxer'ımda değil de senin aklın fikrin boxer'ında. <laughs>
Bir de <gasps> çok kötü vurdum kulağıma.
Ben evime gidiyorum.
Küpeme gel. Hadi git.
Ben evime gidiyorum. Alayım telefonu. Bana, beni, bana daha to- tokat atılıyor.
Ya.
Ben gidiyorum evime.
Dur ters. Dökme dur. Bunu karıştır bakayım, nasıl karıştırıyorum.
Neyse eyvallah.
Bakma bana öyle.
Ne bakma bana öyle, sen bana bakıyorsun. Bak sen bakıyorsun bana, ben bakmıyorum sana.
Böyle bakan sensin. Şöyle bakıyor.
Olmuyor bu arada bunu, bu ne? Aynur teşekkür ederiz. Adresimi yazmaya çalışan bir gerizekalı var. Eğer onu bulursam bu mahallede sen düşün. Yani o yazanı şimdi ben S S alacağım. Bekle. Ben seni burada görmeyeyim oğlum. Bekle sen. Gerizekalı, tövbe yarabbim. Neyse kavga etmeyeceğim. Bugün adam dövmeyeceğim. Nerede o ya? Az önce gördüm onu. O kadar çok yazan var ki.
Neyi? Ha. Ben.
Bulamıyorum. Hı.
Ne yazıyor? Gerizekalı.
Ben seni bulacağım. Burada.
Yalnız kız o, onu ben bulayım.
<laughs> Kız mı?
<laughs> Evet. İlayda'ydı ismi.
Her neyse İlayda, yapma şöyle şeyler.
Çöp gibi. Tadım yapmak ister misin? Beğendim.
Tamam benim de ama.
Ben içtim artık.
Bu benim ya. Sen yap kendine.
Aa!
Misafir olarak gelmişim evine. Kahvemi bile kendim yaptım ya.
Senin ne misafirin kaldı lan benim evimde?
Yazıklar olsun. Kahvemi bile bana kendim yaptırdın ya. Puh, yazıklar olsun. Ben yaptım. Kahvemi gördüğünüz gibi ben yaptım.
Üf, Kalmadım senin kahveni, ben de aynısını yaparım.
Güzel olmuş bu arada. Ellerime sağlık. Ellerime sağlık. Hadi durma kutla bu sefer senin.
Öyle işte arkadaşlar. O kavganın asıl sebebi <laughs> Sıla olduğu için özür dilemesini bekleyeceğim burada oturup.
Ne?
Öyle gideceğim.
Benim özür dilememi bekleyeceksin.
Evet.
Anca beklersin.
Anca beraber kanca beraber.
Patates gelmiş.
İstanbul'a geleceğim mi? Evet. Geliyorum. Sürekli geliyorum gidiyorum. Bak çikolata da almış bana.
Benim çikolatam o.
<laughs> Kahvemi getirir misin? Aynur Mert teşekkürler.
Ye ye.
Kahvemi almaya geliyorum.
Şerefsiz.
Bir de şerefsiz diyorsun bana ya.
Hak ediyorsun çünkü.
Yazıklar olsun gerçekten.
Kay kenara madem. Madem e, şeysin, misafirsin, kay kenara. Sandalyeni kaydır kenara.
Ne kadar kaydırabilirim ki? Şu an buraya kadar yeter. Sen gelirsin oturursun buraya.
Kucağına mı oturayım Melih?
<laughs> Hayır oğlum diyorum ya. Şuraya otur. Değme bana.
Çok yakın oluyoruz öyle. <laughs> Ben yokum zaten şu an.
Değme o zaman sen de. Ne yazmış? Aman yazmış işte bir şey, bırak. Sıla mı ne yazmış? Sıla ne yapsın? Sıla'nın benimle uğraşmaktan başka ne derdi var ki?
O kadar güzel elimin tersindesin ki böyle çat diye vuracağım.
O kadar güzel kalbimdesin ki çat diye şey yapacağım.
<laughs> Ne yapacaksın?
Kıracağım kalbimi.
Sen kendi kalbini kırmıyorsun, beni kırıyorsun.
Pıt diye düşeceksin aşağı.
Ben mi düşeceğim aşağı?
Neyse bak burada kavga etmeye gerek varmış ya.
Ben mi düşeceğim aşağı?
Ayda yılda bir yayın açmışım. Neyse arkadaşlar, ayda yılda bir yayın açtık, onu da böyle kavgayla geçirmek istemiyorum. Aynur teşekkür ederim, bir sürü hediye attın, sağ ol. Kavga etmeyin, siz böyle kavga edince biz üzülüyoruz. Tamam tamam kavga etmiyoruz. Etmeyeceğiz. <laughs> Etmemeye çalışacağız en azından. Nefes alma. <laughs> Nefes alma ya yanımda.
<laughs> Mal mısın?
<laughs> Melih sınırlarını zorlama.
Bence de sınırlarını zorluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Benim evimden bak öyle de ikinci olduğumu bilir. Evimden kalkıp buralara geldim ben.
Zaten yapman gereken buydu.
Ne demek yapmam gereken buydu?
Yapman gereken buydu zaten Melih.
Ama sıcağı sıcağına geldim. Konu, kavga daha yeni yapılmışken.
Sıcağı sıcağına mı geldim? beş saat sonra falan.
Kalk ayağa amuda kalk istiyorsan.
Amına kalkarım burada.
<laughs> Allah'ım ya.
beş saat sonra geldin.
Bir şey söyleyeceğim. Her kavgada iki gün sonra gelirdim normalde hep. Bak beş saatte <laughs> iyiymiş. İki gün sonra gelip konuşabiliyordum. İki gün oldu, artık konuşma vakti geldi.
Yarın yılbaşı diye yaptın değil mi şerefsiz?
<laughs> Evet.
Dokunma bana.
Ne izliyordun?
Squid Game.
Bitirdim onu ben. Sen de hep geri kal. Kılpatıyor yazarız, izleyeceğiz beraber. Ya öyle demedik mi ya? Bakma böyle. <laughs> Öyle demedik mi?
Beraber izlemek istemiyorum.
Neden?
Bugünkü kavgadan sonra.
Yarın sınav varmış biliyor musun? Bunu duyduğuma çok şaşırdım.
Nasıl ya? Yarın yılbaşı değil mi?
Ay dur, teşekkür ederim. Star Melih teşekkürler. Kahve bir soruda bir süt tadı geliyor, yazmayı hiç sevmiyorum.
Ama bu daha çok kahveli oldu çünkü bunu koyamadım.
Çarşamba bir Ocak.
Ben ne dedim? Yarın bir Ocak mı dedim? Yo, yarın yılbaşı demedim mi? Senin hani <clears throat> şeyin yoktu ya.
Neyim?
Alışverişini yapmadın ya hani.
Ne al?
Yıl, yılbaşı <clears throat> alışverişini.
Ee?
Hediyemi açabilirsin.
Hadi ya.
Yılbaşına giyebileceğim bir şey.
Yemin et.
Hı hı.
İstersen gel sen de benim hediyemi aç. Seninki de benim de sana aldığım şey yılbaşında açacağın şey. Hı hı.
Gerçekten mi?
Hadi gidelim bana.
Tam kahvelerimizi içelim ama.
Yok ben beğenmedim. Ay dalgona değil diye beğenmedim.
Ben beğendim, onu içeceğim. Gözlere bak.
Bir şey söyleyeceğim, biz niye hediyelerimizi şimdi yılbaşından önce açıyoruz ki?
Çünkü yılbaşına giymen gereken bir şey.
Doğru söyle, bak doğum günü yapmadım kendime. Ne ya? Söyle bakayım. Açacağım zaten. Ha, ne olur ne olur ya ne olur.
Ya ne olduğunu bilmeden açarsan daha güzel olur.
Ayda. Gidelim açalım mı ya? Selam arkadaşlar.
Yarın okul var mı yani? Yarım gün değil mi? Benim hediyelerden suratım görünmüyor. Gözlerim görünüyor sadece.
Hediyelerden?
Göz, yüzüm görünmüyor.
Ha bunlar.
Hmm.
Tamam hadi gidelim açalım ya.
Ben biraz da kedi maması var. Bizim benim kedilerim aç burada.
Tamam veririm. Şey benim de internetim yok. Sen bana internetini paylaşır mısın?
Paylaşırım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Neyse biz gidiyor. Dur ışığımı almayı unuttum. Hediyemi açacağım. Çok merak ediyorum. Ama inşallah sen de benim sana aldığım hediyeyi çok beğenirsin.
İnşallah.
Ama beğenmeme bir ihtimali yok çünkü gerçekten güzel bir şey aldım.
Ben de çok güzel bir şey aldım. Bekle.
Hadi durma kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyanda tek zaferim. Onu kaybetme. Onu kirletme.
T V'nin hala burada. Açamadık bile. Ben de montumu giyseydim ya.
<laughs> Giy onu da ben mi giydireceğim?
Kedilerini kullan.
Allah Allah.
Ay şey al şey yap vallahi internetini.
Aynur teşekkür ederiz Aynur. Sağ ol.
Dur bekle aç. Dur bekle aç aç.